Temel süpermarkette. Temel süpermarkete gider ve bin liralık alışveriş yapar. Kasadaki kız Temel'e bin liralık alışveriş yaptığınız için saç dökülmesine karşı Kimoder yalnızca yüz elli lira almak ister miydiniz acaba der. Temel, ablacığım ben doğduğumda babam saçlarımdan dolayı bana Kıvırcık ismini vermiş. Nüfus kağıdıma doğduğum yer Trabzon, kütüğüme de Rize diye yazdırmışlar. Saçlarımı kesecek makas bulamadıkları için çim biçme makinesiyle kesmek zorunda kalmışlar. Ki o ki şu an çim biçme makinesi bir işe yaramıyor. Mecburen saçlarımı giyotine vermek zorunda kalıyorum. Demem o ki istersen ne sen bu teklifi yapmış ol ne de ben seni duymuş olayım.